Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını 26. bölüm fotoğrafları geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını 26. bölüm fotoğrafları geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.